Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Ben öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan, bunun bilincindeyiz çok şükür. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Spiritüel danışmanlık hizmeti ve yaşam koçu olarak hizmet vermekteyim. Ee, eğer randevu almak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyoruz. Bir de kanalımı beğenip takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı unutmayın lütfen. Videolarımı arkadaşlarınıza da gönderseniz çok çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum ilginiz için. Beni her gün yalnız bırakmıyorsunuz. Ben de her sabah sizin için e, yeni güne başlarken sizinle birlikte olmak için kahvemi içiyorum. Sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. otuz yedi yıllık bir deneyimle birlikte. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek şöyle bir başlayalım. Öngörülerimizi söyleyelim. Evet. Ee, arkadaşlar burada mısır gibi, darı gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Bazı yerler darı der, bazı yerler mısır der. Biz genelde e, darı diyoruz buna. E, işlerin açılacağına, kazancın katlanacağına, malın çoğalmasına, rahatlığa ve e, rahatlığa ermeyi gösterir aslında. Tek tek ilmek ilmek işlediğiniz hayatınızı yeniden inşa edeceğinizi, hayra ve iyiliğe işaret eder. Böyle yorumlayabilirim ben. Mısır nasiptir, rızıktır, bolluktur, berekettir. Ben öyle görüyorum. Bir şeyin çoğalmasıdır. Neyin çoğalmasını istersiniz hayatınızda? Ee, rızkınızın mı, mutluluğunuzun mu? Siz karar verin artık onu. Kolektif bir açılım, özel açılımlar daha farklı oluyor tabii ki. Ve burada bir geyik kafasının çıkmış olması, bu da bize e, heybeti, düşmanı kahredip e, onu zelil etmeye işarettir. Bulunduğunuz makamdan yükselmeyi gösterir. Can sıkıcı olayları geride kalacağını işaret etmektedir. Helal kazanca, hayırlı bir kısmete işaret etmektedir. Bunu belirtmek istiyorum. Bunu anlatır bize. Evet.
Şimdi öyle bir yazı var ki burada arkadaşlar, hani hat sanatı diyoruz ya, mükemmel bir yazı sanatı gerçekten. Hat yazısı çıkmış burada. Bu da e, huzursuzluklarla başa çıkmayı, karlı yatırımları, isabetli kararlar almayı, kendinizi destekleyen kişilere değer vereceğinizi gösterir. Tabii ki saygı gördüğümüz yere saygı göstermek zorundayız. Sevgi gö- gördüğümüz yere sevgi göstermek zorundayız. Bunu anlatıyor bize. Kaşlarınız öyle bir düşmüş ki arkadaşlar, bir şeye çok üzgünüm. Bir şey olmadı. İstediğim dilek gerçekleşmedi. Beklemedeyim, olur mu, gider mi, eder mi, tutar mı derken onunla alakalı, o konuyla alakalı önemli gelişmeler olacak ki böyle bir kaşınızı gözünüzü kaldırıp dikkatlice bakıyorsunuz. Belki gözden kaçırdığınız bazı şeyler, sizi rahatsız edecek şeylerin farkında bile değilsiniz. Şöyle bir kaşlarınızı gözlerinizi kaldırmış bakıyorsunuz sevgili dostlarım. Ve burada bir e, cübbe giymiş bir hoca gibi, böyle din adamı gibi e, biri gözüküyor. Bu da hayırlı haberlere ve insanlara yorumlanabilir. Hayatınıza girecek yeni insanlar size çok şey katabilir. E, belki nasıl diyeyim, insanlardan ümidinizi kestiniz, güven noktanızda sıkıntısı, sıkıntınız var. İşte burada şöyle bir toparlanırsınız diye düşünüyorum. Kısmete ve mutluluğa yorumlayabilirim. E, manevi anlamda kendinizi geliştirmeye delalet eder aslında. Hoca bir de okumaya, eğitimde başarıyı anlatır ki belki siz eğitim görüyorsunuz, belki de evinizde eğitim gören biriyle alakalı kaygılarınız, endişeleriniz var. Merak etmeyin, çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ve burada bir bıçak çıkmış arkadaşlar. Bıçak, bıçak şöyle söyleyeyim, payı ayırmaya, paylaşmaya, e, sanat ve maharete delalet eder aslında. El becerilerinizi anlatır bize. Yeteneklerinizi keşfetmeyi, yeniden başlamayı anlatır bize aslında. Evlat demektir bıçak bir de. Rabbim kendine ve çevresine faydalı evlatlar nasip etsin. Ee, kalpleri güzel olsun, şansları güzel olsun, ne diyelim. Birisi öyle sinsi sinsi bakıyor ki arkadaşlar, gözlerini kısmış hanenize doğru sinsi sinsi bakan birileri var. Dikkatli olun bu ara, işinize gücünüze kimseleri karıştırmamaya dikkat edin. Ve burada bir de e, buğday görseli çıkmış arkadaşlar. Bu da istikrarlı çalışmaya işaret ettiği gibi borçtan kurtulmaya, bolluk ve bereket anlamına da gelir. Şifalanmayı da anlatır bize. E, buğdayı severiz, öyle değil mi? Buğday nerede karşımıza çıkarsa çıksın şükür enerjisini hatırlatır bana. Binlerce şükür, Allah bize o ekmeği nasip ediyor, değil mi? Yemeği nasip ediyor, rızkımızı veriyor. Ve bir de burada düdük çıkmış. Düdük çok değer verdiğiniz birinden alacağınız bir jest sizi havalara uçurabilir. Olaylar karşısında nasıl diyeyim, bulacağınız pratik çözümleri de gösterir. Belki şimdiye kadar pratik bir çözüm elde edemediniz yaşamınızda ama pratik çözümleri elde etmeyi anlatır bize. Şöyle bir de tabağınıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize bakıyorum sevgili dostlarım. Evet. Şöyle bir bakalım. Şimdi burada sizi koruma altına alan, koruyan, kollayan birinden bahsediyor ki kim istemez bunu? Sevdiğiniz bir insan tarafından koruyup kollanmak çok güzel bir duygudur. İşte burada böyle bir sarmalayan, sizi kollayan bir insanın varlığından bahsediyor. Böyle biri de hayatınıza girebilir. Ve burada bir e, koyunun olması, koyun zenginlik demektir. Koyun böyle ayakta duran bir koyun net bir şekilde çıkmış. Bu da hangi alanda zenginlik istiyorsanız Rabbim o alanda zenginlik yaşatsın. Zenginliği gösterir bize. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Bir bütünden bir parça almak, bir parça koparmak vardır ya. Sanki sizin bir parçanızı almışlar gibi. Duygularınızı mı aldılar, paranızı mı aldılar? Ee, belki evlatla sınanıyorsunuz. Neyle, neyi aldılar bilemiyorum ama yine tekrar bunların size geri dönüş yapacağını gösterir. Hak ettiğiniz hakkınızı kimselere yedirecek kapasite yok sizde. Kimseye de yedirmezsiniz inşallah. Bunu gösteriyor bize. Ve burada sırtınızın kamburu çıkmış arkadaşlar. Sırtınıza yükler yüklenmiş olabilir. Bunlar sorumluluk anlamında da olabilir. İşte burada yükünüzü şöyle bir atıyorsunuz üzerinizden. Kamburunuz çıkmış, kamburu düzeltmek kolaydır. Yavaş yavaş zamanla her şey düzelir. Siz kaldıramayacağınız yüklerin, kaldıramayacağınız borçların altına girmeyin, girmeyin. Bu ara özellikle girmeyin arkadaşlar. Balık burcunda bir yeni ayımız olacak ve bu yeni ay su enerjisi, kendimizi belki bulacağız. Kendimizi iyileştireceğiz. Ee, nerede hata yaptığımızı göreceğiz. Ve burada su arınmayı gösterir biliyorsunuz. Suyun enerjisi her şeyi temizler, aklar paklar ve güzellikleri bize doğru getirir. Şöyle bir de beni bana anlat kartlarımızla bakalım. Kartlarımız bugünün enerjisiyle bize ne söyleyecek? <coughs> Pardon, ne anlatacak bakalım. Arkadaşlar mesajlarınızı okuyorum, okumuyorum zannetmeyin. Nokta dahi mesajınızı bekliyorum. Lütfen ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Takdir edersiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım, niyetinizi tutun.
Bazen direnmek boşunadır diyor kartımız. Yani direnmek, e, sinir olmak, kendinizi harap ve bitap etmek e, kötü bir durum. Teslim olmak gerekir bazen. Teslimiyet size zarar verir mi? Kesinlikle ve kesinlikle zarar vermez, merak etmeyin. İstediğiniz şeylerle yaşadığınız şeyler arasında, yani kalpte bir tezatlık var. Neyi istiyorsunuz, neyi istemiyorsunuz, net kararlar veremiyorsunuz. Pastadan payınızı alır mısınız? Bu dünyada nasibinizi alır mısınız? Tabii ki alacaksınız. Neden? İyileşiyorsunuz. Yenilendiğinizi ve kabuk değiştirdiğinizi kabul edin. Göreceksiniz, bunları yaşayacaksınız. Bunu anlatır bize. Ve burada diyor ki gururunuzdan ötürü sustuğunuz bazı şeyler var. İlişkimizde susarız, iş hayatında susarız, evliliğimizde susarız bazı şeylere. Şimdi içimizi atıp içimizi yara edene kadar karşı tarafa duygularımızı beyan etmek daha iyidir diye düşünüyorum. Karar vermekte zorlanıyorsunuz. İkilemlerden arınmak için senin için en doğrusu kısa sürede yolunu seçmelisin. Bir şeyleri uzatmanın geçinmeye bir faydası olmuyor arkadaşlar. Bir an önce bir şeylerin kararını vermek lazım. İçinden çıkamadığınız konularda istişarede bulunmak, bilir kişiye sormak, sizden büyük birine bir şeyler danışmak, bunları yapabilirsiniz. Kalbinizi kapatmış gibisiniz ancak sahibi mutlaka doğru anahtar ile onu bir gün açacaktır. Bir şeyler için acele etmeyin. Doğru insan doğru zamanda mutlaka karşınıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Ve burada evinizde tarçın tütsüleyin bakalım bu ara. İyi gelir diye düşünüyorum. Ve bir de arkadaşlar e, nasıl diyeyim, yaraları tamir etme dönemindesiniz. Ne dedik? Bir yeni ayımız var. İşte burada tamir noktasında kendinizi iyileştireceksiniz. Hayal kırıklıkları, hayal kırıklığınız tam böyle kalbinizi ortadan derinden yararla, yara, yaralamış. Bir de konuşabilsem arkadaşlar. Sabah erken saatte çekiyorum. Anca kendime geliyorum arkadaşlar. O yüzden çok özür diliyorum. Ee, en kötü senaryoları aklınıza getirip kendinizi gaza getirip hasta etmeyin. Bir şeyler olacak, bir şeyler yapılacak. Su, su akar, yolunu bulur, merak etmeyin. Siz sadece affetme enerjisini, hayata bağlanma enerjinizi, kanatlarınızı açıp kendi kendinize uçmayı öğrenin yaşamda. Ve burada diyor ki beklemektesiniz bir şeyleri. Bilirsiniz, emek isteyen her şey beklemekten geçer. Bazen beklemek gerekir hayatı, dinlemek gerekir birilerini ama biz aceleciyiz. Her şey olsun bitsin istiyoruz. Böyle bir dünya olmuyor tabii ki. Şöyle bir de bakalım. Diyor ki hayatınıza bir hareket gelebilir. Durağan bir dönemin aksiyonlarla harekete geçmesi.
İlahi eylemim sevgi ve uyumu teşvik ediyor. Düşüncelerimin farkındayım. Pozitif güçler tarafından yönlendiriliyorsunuz bu ara. Işık tezahür ediyor hayatınıza. Meydan okumayı, bir şeylere meydan okuyabilirsiniz. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ben sizinle alakalı her şeyin farkındayım. Bana iyi gelmiyorsunuz ya da şöyle bir kenarda durun bakalım. Bana iyi gelen insanları tercih ediyorum yanımda diyebilirsiniz. Neden bunu demeyelim? Yani kendimizi iyi hissetmediğimiz insanlarla yüz yüze bakmak zorunda da değiliz. İki kart birden geldi arkadaşlar. Şimdi burada birilerinin çok fazla yorum yaptığı, eleştiri yaptığı, hal ve hareketinizi didiklediği bir dönemdesiniz. Ve diyorsunuz ki beni yalnız bıraktınız. En zor zamanlarımda beni yalnız bıraktınız. Yastığımla ben baş başa kaldık ve çok ağladım. Çok üzüldüm bazı durumlara. Kızgınlıklarım geçmedi çünkü siz iyilikten anlamıyorsunuz. Burada kendinizi çepeçevre böyle bir daire içine almışsınız. Bir koruma altına almak gibi diyelim biz buna. Dünyamızı değiştiriyoruz. Yeni bir dünyaya rezone olmak. iki bin yirmi beş zaten dünyanın tekrar yeniden bir doğuşu gibi. Böyle bir nasıl diyeyim tekrardan canlanışı, dirilişi gibi. Ve biz de buna uyum sağlayacağız tabii ki. Ve içim paramparça olduğu halde ben yine bir şeyleri düzeltmeye çalışacağım der gibisiniz. Yeni bir dünyaya ne dedik, rezone olmak gibi gibi. Bir şeyleri arkamı dönüp gitmek istiyorum. Yine kıyamıyorum size. Dönüp arkaya tekrar hayata devam ediyorum ama artık sabrım taştı. Bir şeyleri geride bırakıp arkamı dönüp gideceğim. Pılımı pırtımı toplayacağım ve yeni bir yaşama başlayacağım. İşte burada bir beyefendiden, eril enerjiden destek alabilirsiniz arkadaşlar. <coughs> Güçlü, kuvvetli, yolunuzu aydınlatabilecek kapasitede iyi bir insandan bahsediyor. Ve burada diyor ki kafam çok karışık. Kafanızda elektrik telleri gibi arkadaşlar. İletişim kurmak, birileriyle iletişim kurmak. Ayarlarınız yanmış. Yani kafadaki düşünceler birbirine karışmış. Kopuşlar var kafada. Hikayede bir kopuşlar var. İşte bu kopuşları düzeltmeye çalışacağız inşallah. Onu gösteriyor bize. Ve burada önüme seçenekler sundunuz. Nasıl bir seçenekse artık önümüzdeki seçenekleri değerlendirmeliyiz. Önümüzdeki seçenekler içinde bazen e, arkanızı dönmek vardır arkadaşlar. Rahatsız eder, üzer bizi. Arkanızı dönmek öyle kolay bir şey değildir. Bir şeyleri arkamızı dönüp gitmek hani konuşurken çok kolaydır da yaparken icraata gelince çok çok zordur. İşte bir şeylere arkanızı dönmek zorunda kalabilirsiniz. Onu anlatıyor bize. Ve iki arada bir derede kaldım, ne yapacağımı bilemiyorum. Kafam başka yerde, vücudum başka yerde, bedenim başka yerde, ruhum başka yerde. Ne olacak bu, kendimi bir toparlayamıyorum dediğiniz noktada lütfen kendinize bir çeki düzen verin. Çünkü siz sevecek, sevileceksiniz. Sadece hayatınızda bir sevgiye ihtiyacınız var. Ve burada beyaz bir atın olması bakın muradınıza ereceğinizi gösterir bize. Kırmızı güller aşkı, sevgiyi, mutluluğu, huzuru gösterir. İnşallah bunu yaşayacaksınız. Ve burada sevgili dostlarım şöyle söylemek istiyorum. Hani özgürlüğe ulaşmak vardır ya, o bağlardan kurtulmak, iplerden, zincirlerden kurtulmak aynı böyle bir şey işte. Beni bana bırakın, özgürlüğümü elde edeceğim, benim artık kimsenin desteğine ihtiyacım yok diyecek kıvama geleceksiniz. Belki de birilerine bağımlı yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Bağlılıkla bağımlılık arasında dağlar kadar fark vardır. Allah kimseyi kimseye bağımlı yapmasın. Ve burada çantamı topladım, birikimlerim var ya da duygularım var ya da kendimi yıllar içerisinde yetiştirdim, bilgilerim var der gibi o çantayı omzunuza takmış, hayallerinizi de böyle bir balon gibi gökyüzüne uçurmuş beklemedesiniz. Hayaller gerçek olur mu gerçekten? Böyle bir şey olabilir mi? Gerçekleşir mi? Merak etmeyin, siz o merdivenin sonundaki ışığı görmüş, keyifle gülümsüyorsunuz. Bağdaş kurmuş oturmuşsunuz. Çok keyifli bir dönemin gelişi, saçlarınızı toparlamanızda derlenip toparlanmayı anlatır bize zaten, onu gösteriyor. Ve e, merdivenin sonunda da lotus çiçeği var. Yaşama tutunmak var burada. Ve bir şeyin alım satımı, bir şeyin e, el değiştirmesi, paranın el değiştirmesi, böyle bir durumlar yaşayabilirsiniz. Alacak verecek davalarınız olabilir. E, birileriyle ya da birinden bir e, söz almışsınızdır, bir şey verecektir. Onu alacağınızı gösteriyor bize. Ve burada diyor ki duygularım, duygularım o kadar coştu ki bu ara ben bile kendimi tanıyamıyorum. Ne olacak bunun sonu der gibisiniz. İnşallah karşınıza iyi insanlar çıksın. İlla sevgiliden, aşktan bahsetmiyorum arkadaşlar. Hayatımız ondan ibaret değil. İyi bir komşu, iyi bir iş arkadaşı, iyi bir dost insanın hayatında öyle güzel değişiklikler yapabilir ki on tane akraba olsa bir tane candan dost edemez. Mümkün değil. Yakınınızdaki insan gibi olamaz. Ve burada uzak mesafeler, yola gitme, seyahate çıkma ve tatil ihtiyacı var. Hayatınızın direksiyonu belki hiç bu kadar elinize geçmemişti. Direksiyonu ele alıp harekete geçmek, bir yönde harekete gitmekten bahsediyor. Uzaklaşmalar yaşamış olabilirsiniz. İletişimde bir azalma, soğukluk, Ee, uzlaş, uzaklaşmayı seçebilirsiniz ama bir araya gelecek, sonuca ulaşacak ayrılıklar var. Toparlanacaksınız. Annelik içgüdünüz çok fazla. Birini beslemek, birini korumak, birini kollamak çok güzel. Ama siz herkesin annesi değilsiniz. Bunu kabul edin. Olgun bir dişil kişilikten destek almaktan bahsediyor. Şefkatle, sevgiyle, ilgiyle size doğru bakan bir kadından bahsediyor. Bağışlayıcı olmak ve hoşgörülü olmak çok güzel bir duygu, öyle değil mi? Yapılan hata ve sergilenen tutumdan pişman olmak ve bağışlanmayı istemek, böyle durumlar yaşayabilirsiniz. Bazen ise kişinin uğradığı haksızlıklar karşısında kendinize merhamet istemeniz bunu anlatıyor bize. Merhamet isteyebilirsiniz, güzellik isteyebilirsiniz. Bilinmeyenlerin açığa çıkması, yüzleşme, hesaplaşma ve gerçeklerin konuşulması, bazen ise gerçek bir mahkemenin yaşanması söz konusu olabilir. Rabbim iyi insanlar karşınıza çıkarsın. Yüzleşmeler, hesaplaşmalar tabii ki anlatıldığı gibi kolay bir şey değildir. İçine şeytan kaçmamış cahil insandan Rabbim insanı korusun arkadaşlar. En önemlisi de budur. Sabretmek, dişlerinizi sıkıyorsunuz, bir şeylere sabrediyorsunuz. Bir olaya veya kişiye karşı sabır çalıştırmak böyle bir şey olsa gerek. Öfke doğuracak durumlar karşısında bile sabrınızı korumak, süreci zamana bırakmak ve acele etmemek gerekir. Bazen çok acele ediyoruz tabii, olsun bitsin bir şeyler ama hayır, burada sağlam bir duruş, sağlam bir kararlılık yaşayacaksınız. Kendinizden emin olmak, kale gibi sağlam hissetmek, güçlü ve istikrarlı bir yaklaşımla birlikte hayata tutunacaksınız, tutunacaksınız. Evle, haneyle, yuvayla, düzenle alakalı bazı kaygılarınız, bazı düşünceleriniz olabilir. Bunları çözmekle geçecek bu hafta özellikle. Ne dedik? Yeni ay var Balık burcunda. Balık burcunun duvarları vardır. Balık burcunu öyle herkes herkese hayatına almaz Boğa burcu gibi. İşte burada birilerini su enerjisiyle birlikte hayatınıza alabilir. Birilerini iyileştirebilir. Birileri sizi iyileştirebilir, iyi gelebilir. Onu söylemek istiyorum. Ve burada ilahi bir ışık çıktı arkadaşlar. Ben sevginin bir ifadesiyim ve güneş gibi parlıyorum. İçimdeki ışık benim gücüm ve hazinemdir. Sezgilerim bana kim olduğumun mucizesini ve iyiliğini keşfetmem için rehberlik eder diye de bize pozitif kartımız günün anlam ve önemini anlattı sevgili dostlarım. İnşallah ışık gibi parlarız, gittiğimiz yerde dikkat çekeriz. Allah muhafaza nazarları çekmeyelim üzerimize. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız telefon numaramı yazabilir. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.